Kovanın diğeri nereye gitti lan? Gel, gel kızım gel. Gel, gel. Gel, hani. Hani. Hani kızım gel. Evet, birini getirdi. Köpeğim Hera, bırak. Tamam, bırak kızım. Bırak kızım. Hadi kızım bırak, bırak kızım. Aferin sana. Bırak kızım. Hayır, hayır. Bak bunu bırak ha. Aferin sana. Evet, diğeri aşağı düştü. Gidip onu da alacağım. İnşallah inebilirim. Şimdi sıkıntı şu. Yer çok kötü. Ee, inmek için yani yorulacağız. Fakat köpekler hırslıyken indireyim. Heh. Boş kovanı da bulamadım bu arada. Otun hangisinin altına gitti.
Bir daha bakayım son kez. Bazen göz, göz görmez olur. Heh. Max gel. Şimdi arkadaş biraz sonra alacağım onu. Max gel. Alacağım da şu araya bakayım bir. Var mı? Eğer varsa onu bırak diye uğraşamam. Ondan sonra aşağı ineyim. Tabii ses çıkarttık. Evet, oradan aşağı ineceğim. Hera. Şimdi kek aşağı attı kendine. O belli. Heh. Köpek de aşağı gitti. O da belli. Hera aferin gel. Düştüğünü gördüm kekliğin. Cansız düştü o keklik. Evet, çırpındıysa çok aşağı gider. Yoksa buradadır. Evet. Şimdi köpek ne işe yarıyor? Tabii köpek de alır. Ama görmeden nasıl alacak? Evet, Max. Aferin Hera. Git hadi. Hadi git onu da bul. Aferin Hera. Allah Hera burada düştü o keklik. Bakın nerede bulacağız? Gitmeden bulabilecek miyim? Seni yollasam olur mu Hera? Heh. Ama bu araya bir yere düştü.
Aferin Hera. Hadi kızım. Hani kızım? Hani kızım şu kekliği bul. Max hani? Max hani? Max hani? Max hani? Aport, aport. Aport. Evet, Hera, Hera kokuya düştü. Hera kokuya düştüğüne göre onu bulacak. Allah'ın izniyle bulacak diyorum. Şu araya bakacağım. Dellendi, dellendi kokuya. Dellendi. Evet. Bul bakalım şunu. O da silme düştü. Kesinlikle düştü. Hı. Ya bu arada kaldı. Ya bu arada kaldı. Ya da aşağı düştü. Hera nerede? Hera hani? Hani Hera? Hani Hera? Burada yok kızım. Bak baktım. Gel. Bu aşağı gitti. Hadi gidelim. Öyle kolay bir şey yok işte. Hani evet buraya düşmüş. Kan akmış. Evet. Evet oraya düşmüş. Bakın gördüğünüz gibi tüyü. Tüyü. Aferin Hera. Evet tüyünü de bulduk. Oradan bir daha sekse nereye atar? Sekse buraya atar. Bu köpek almış olabilir onu. O ibnenin biri zaten. Heh. Hani hani. Aport. Aport. Evet. Köpekler aşağı kadar gitsinler mi? Gitsinler, sen de git. Ay, ayağımı ağrıttım. Bir daha sektiyse aşağı gitti. Heh.
Hera bulamadıysa o kek aşağı gitti. Evet. Heh. Abort. Abort. Hani? Hani? Aferin size. İşte bu. Nereye gidebilir ki? Tüy son orada.